Yıllardır erkek giyime çizgileri ve modelleriyle yön veren ülkemizin köklü markası KİP, müşteri deneyimine odaklı yeni nesil mağazacılık anlayışıyla KİP Yaz Koleksiyonu babaların beğenisine sunuluyor. Mağaza, Covid on dokuz pandemi süreci nedeniyle alışverişe çıkmak istemeyen müşteriler için video konferans yöntemiyle ürünü beğendirip adrese teslimat yapıyor. Takım elbiseden gömleğe, pantolondan tişört ve aksesuara kadar birbirinden farklı ürünü bünyesinde bulunduran KİP, Yayla Yolu Caddesi KİP mağazasında şık giyinmek isteyenlere hizmet vermekte. Babalar Günü kampanyasından bahseden KİP Mağaza Müdürü Hasan Düşünceli yüzde kırk indirim yaptıklarını belirtti.
Babalar Günü e, münasebetiyle şu an mağazamızda e, Basic tişörtlerde yüz doksan dokuz liraya çiftini kampanyamız başladı. E, diğer ürünlerde net yüzde kırka varan indirimler mevcut. Ayrıca Babalar Günü ile özel başlayan e, online müşteri danışmanlığına başladık. Türkiye'de ilk Gürben Grup olarak KİP markamızda uyguluyoruz bu müşteri danışmanlığını. E, pandemiden dolayı mağazamıza gelemeyen müşterilerimiz için, çekinen müşterilerimiz için e, randevulu bir şekilde e, görüşme online olarak görüşerek istediği ürünü istediği adresine kadar teslim ediyoruz. Alanya KİP mağazası olarak tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyoruz. E, onlar bizim en değerli varlıklarımızdır. E, babanı mutlu et, ona KİP hediye et diyoruz.